Merhaba arkadaşlar. Cebeci'den Kefken'e gelirken bir tabela gördüm arkadaşlar. Pembe Kayalar tabelası. Girdim içeriye, merak ettim. Daha önce bu yola hiç girmemiştim. Bakalım dedim, nedir bu pembe kayalar? Arkadaşlar, kayaların rengi pembe. Evet, olay bu. Tabii ki sadece olay bu değil. Şöyle bir genel bakın şu kayalara. Kayalarda böyle yani yatay şekilde bayağı bir geniş bir alana yayılmış. Mesela şurada kayaların ortasında bir göl oluşmuş. Ve merdiven basamağı gibi değişik şekiller almış kayalar. Mesela şu an üzerinde gezdiğim kayanın şekli daha bir farklı. Şöyle bir de diğer tarafa bakalım. Kıyıya doğru. Oradaki de daha farklı mesela. Çok ilginç gerçekten. Bazı yerleri dümdüz, bazı yerler girintili çıkıntılı. Mikrofon kullanmadığım için sesim yine anlaşılmayabilir. Videoları izledim. Baktım gerçekten sesim çok zor anlaşılıyor. O yüzden biraz sesimi yükselteceğim. Bu arada bir de şöyle bakalım. Burası da daha değişik. Çok ilginç arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir kaya var. Dilim dilim, baklava dilimi. Şuradakiler düz. Şunlar kesik kesik. Yani sanki insan eli değmiş, insanlar yapmış gibi. Şuradaki parçalanmış tuzlu suda gibi değişik değişik şekiller almış. Ben de burayı ilk defa görmüş oldum sizlerle beraber. Biraz daha şöyle gidelim. Burada da var. Böyle çok ilginç gerçekten. Şurada da var. Burada da küçük dilimler, büyük dilimler. Yani tarihini bilmiyorum. Nedir bu? Elle mi yapılmış? Doğası mı böyle? Bunu anlamış değilim arkadaşlar. Şurada da bakın çok geniş bir kütle var. Sanki bir bina yapılmadan önce temel atılır ya, aynı onun gibi kocaman bir kütle var. Kütle biraz eğimli, aşağıya doğru eğim almış, şuraya doğru. Üzerinde baklava dilimleri var, küçük ve büyük. Bir de baklava dilimleri, yani şu ufaklar hepsi eşit, büyükler de birbirine eşit şekilde.
Şuradaki kaya da şöyle yaklaştırayım biraz. Katmer katmer olmuş arkadaşlar. Bir kısmı parçalanmış. Şuralar mesela fark ediyorsunuzdur. Oralar parçalanmış. Hep pembe pembe altında. Pembelikler ortaya çıkmış. Şu ileride de var aynı şekilde. Onlar da pembe değil, sarı renk ama onlar da katmer katmer. İşte insanlar buraya geliyorlar, burayı izliyorlar demek ki. Yani burada denize girilebilecek bir ortam da yok. Cebeci de şurada kaldı arkadaşlar. Şurası Cebeci. Bugün önceki kayıtlarımda göreceksiniz. Size kayıt yaptığım yer. Şurada da bir ada var. O adayı bilmiyorum. Cebeci'den bakıldığı zaman orası karaya bağlı burun gibi görünüyor. Ada olduğu tam belli olmuyordu. Fakat buradan ada olduğu net bir şekilde belli oluyor. Karayla hiçbir bağlantısı yok. Evet, Pembe Kayalar'da bu şekilde arkadaşlar. Burayı da görmüş olduk. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.